Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abimle birkaç karakterle çeşitli VS'ler atacağız. Bu arada ilk karakterimiz Mortis olacak. İlk Mortis'le birlikte VS atacağız. Ve benim botum olmayacak. Yani önceki videomuz gibi botumuz olmayacak. Önceki videomuzu izlemediyseniz arkadaşlar direkt izleyebilirsiniz. Brawl Stars VS. Ama o zaman botlarım vardı ama artık yeniden geliştiğim için botlarım yok. Ya ama abiye bak arkadaşlar ya.
Eski Mortis main'im, sen bilmiyor musun?
Aha, biliyorum biliyorum. Allah, dur gelme, dur gelme.
Kaçıyor bir de ya. Gel gel.
Ya nasıl ben ulti kullanıyorum, sana bir hasar gelmiyor ya.
Bilmiyorum, öldün diye galiba arkandan gidiyor ya.
Oldu.
Biraz yanlış.
Hayır.
Hayır.
Evet, 5 7 arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz. Yani 6 olarak sayılırız. <laughs> Arkadaşlar, olan şeye bak, ortadan çıkın.
Hadi vur.
Hayır ya. Diğer tarafa doğru yapsaydım yanlışlıkla. Mortis. Ringaratu.
Ringora ne?
<laughs> Ya bu sal ya. Zaten hayır.
Mortis demek neredesiniz?
<laughs> Ya abi bana da geldi ya. Ben de kılıçlık yapmak istiyorum.
Hayır, bir kez öldürdüm beni. Yok, ikinci kez. Ya ölsene.
Ya hayır, kazanacaktım ya. Neredeyse 16'ya 15 yapacağım.
Mortis sarıyor. Şimdi hangi karakter olsun, bunu sen seç.
Tamam. Seçeceğim karakter Muk. Mukyu, Mukyu. Mukyu karakter seçeceğim.
Ha.
Dynamike.
Dur bekle, ben onu ayarlayayım yeteneklerimi.
Arkadaşlar bu arada artık kanalımda yeni parkur videoları yanına geliyor Minecraft'taki. Artık <laughs> kanalımda Minecraft'ta yeni parkurlar yapıyorum. Yani onları da bu videodan sonra veya şimdi izleyebilirsiniz. Sonra da istediğiniz şeyi yaparsınız işte. Oha ya.
Gelmeden önce erkenden belki gelir diye attım da şeyi. Cuk oturttum. Ya vurayım artık. Ya tut. Hayır. Ya. Ölür müsün artık güzel arkadaşım? Güzel kardeşim. Hele şükür ya. Yarım saattir atıyorum.
<laughs>
Aksesuar bile kullanmıyorum.
Bana olan şey bak. Senin ucuz paraya kurtulduk be. Aha. Hadi vurul. Yes.
Hayır ya. Öldürüyordum.
5-5 arkadaşlar. Hayır, nasıl sen vurdun ya? Ben de vurmalıydım.
Sonra şeyi ben tam üzerine
Ben de seninle aynı yere gittim. Ya vurulmuyorsun, bu hile. Sana vuruyorum, senin canın gitmiyor. Ya hileye bak ya.
benim canım gidiyor. Ben sadece peş peşe vurmaya çalışıyorum.
Gitmiyor. Tamam neyse, bunu kabul ediyoruz artık.
Şimdi ben seçiyorum.
Tamam seç bakayım.
Karakterlere bir bakayım.
İkimizden olsun ama.
Tamam işte ona bakıyorum.
Kenji falan seçme.
Sende Penny var mı?
Bekle bakayım var mıymış? Olmalı. Evet var.
Tamam.
Penny seçtim. Ana ana. Drink the darkness. Drink the darkness. Darkens event. Darkens, darkens event. Hadi.
Şey ayarlıyorum ya ben bazen. Lan sende bizim kostümüm var benim.
<laughs> Ya bana ne? Ben Penny'yi kostüm almıyorum. Kullandığım karakterleri alıyorum. Bak işte abisi seni istemiyor burada. Al yenisini yok.
Kaç tane var ama?
Ay seninki yok ya. Sekizinci. 5-4. A 5-5.
Yok, o yıldızla birlikte dördüncü oluyor.
He. Uy. 8-4. Hop. Darkens. 8-7. Ooh, let's go. Ya gözüktüm ya. Uy, çapı. Bacıtı.
Abi yendim ya. Bak daha ben canlanamadım bile. Bu Penny de sen daha iyisin. Tamam hadi seç karakteri.
Arkadaşlar ezik dedi bana ama öldü. <laughs> Ezik.
Ezik kostümü dedim ben sana. Sana demedim.
<laughs> Tamam. Ya bu ne ya? Ya bu ne? Evet şimdi. <laughs>
Neymiş?
Bunu bilemiyorum.
Emre'nin
Bro.
Şimdi burada düşündüm de bir önce gram. Yok değmez dedim.
Ben Bro seçtim, hazır verdi. Deep the Darkness. Oha, o karakterin o kostüm ne? Tamam neyse, benim kostüm de iyi.
Ne yapalım?
Time to move to the boombox groove. Oh no, you didn't. For real? Gotta flex.
Hayır ya.
I was lagging.
Senin şeyinden zıplayarak kaçtım ben.
Let's go.
Tanrım tanrım aslanım sana
Whoa, whoa, whoa. Oh no, you didn't.
Hayır. Ya ultin ne ara doldu senin?
You got skills.
Bilmiyorum doldu işte.
That loot.
Ama ben senin daha çok vurdum.
Oh no, you didn't.
Ben
Don't do that.
<laughs>
Okay.
Ya ama seninkinin menzili daha uzun. Sen hile kullanıyorsun.
Whoa, whoa, whoa.
anlamıyorum.
Whoa, whoa, whoa. Move those feet to the boom.
İşte ben Prime. İşte böyle ağlıyor olabilirim ama yine de böyle Prime'ı açarım sonunda.
Easy.
Ben ne yapıyorum?
Brock don't stop.
İşte benim Prime böyle kardeş.
For real? Ooh.
Yes.
Ya ama.
Game on.
Ya Prime açtık dedik. Ama abi yani 7'den 11 oldu yani. Hile kullanıyor işte.
Ama sen çok biriktirdin ya, ondan öyle oldu. Seçiyorum karakteri.
He. Tam ne seçiyorsun ya?
Rico.
Rico mu? Bende yok ya.
Var ya, yendim beni Rico'yla.
Max?
Ay bende yok o. Bir de ben seçiyorum.
Al seçtim Rico'yu ya.
Hemen bakayım aksesuarlarımı. Bakalım sendeki kostümü ne? Kostüme bak.
Benim kostüm nasıl?
<laughs> Çok kötü. <laughs> 200 elması almışsın. Hayır ya.
Yandan koşa koşa vurdum. Valorant değil ya Allah'tan. Koşa koşa vurabiliyorum. Seni gördüm ya. Dur ya. Oy ya bak önünde bitti. Önünde. Önünde bitti.
<laughs> Bir daha ölüm. <laughs> Mavi yıldız bende arkadaşlar.
Dur bekle alacağım seni. Aldım. Sen beni öldürdün. Değil mi?
Evet abi. Neymiş ki? Aa dur, sende mavi yıldız var. Sen kazanacaksın ya. Ama abi bak ikimizin de toplamı aynı yani, sende mavi yıldız var diye sen de 9 olmuş oluyorsun.
Ha.
Burada beraber olmalı.
Olabilir ama galiba şey oluyor. Tam olarak bilmiyorum da eşitliği bozuyor diyor yani. Yazıyor bak.
Hı.
Şey işte galiba eşit kalınca 2 puan gibi bir şey oluyor, anlamadım. Onu ben de bilmiyorum yani. Neden öyle?
O zaman gel hadi bakayım.
Ne? Oo. Zıgındı. Ya vur.
Zıgındı. Ya da B.
Ne?
B yapalım. B atıyoruz.
B ne?
B.
B.
Yapacağız.
Üf. Hadi ya. Ya niye hazır verdin? B yapacaktık.
Beyaz mı?
B.
Değil.
Evet.
Aa, onu seçtim ben diyorum. Abone olsana be. Bir an adam mı? Önce benimki
Ya ama. Ya sen hile kullanıyorsun. Senin ultin ne ara doluyor ya?
Gel gel.
Ya nereye atıyorsun? Oh!
Tak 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 taramalı tüfek.
Sersemledi ki. Aynı anda oldu. Nasıl seninki oldu? Hayır ya.
Son anda vurdum.
Ya nasıl ya? Sen ulti kullanmadan oluyor bu. Ya vurmuyor ama ya bu. Ya oha ya. Sen hile yapıyorsun ha.
Ya Emre.
Sen hile yapıyorsun belli.
Seçiyorum karakteri.
Belli bile.
Karakteri seç.
Belli.
Grom.
Ben belli diyorum.
Grom. Tamam.
Sen hile yapıyorsun, ben seninle oynamayacağım.
Grom.